Wolfgang Borchert'in Ama Fareler Uyurlar Geceleyin isimli öyküsünü okuyacağım. Başlamadan önce yazar hakkında bilgi vermek istiyorum. Wolfgang Borchert, öğrenimi tamamladıktan sonra kitapçılık ve bir sürede oyunculuk yaptı. bin dokuz yüz kırk birde Rusya'yı işgal eden Alman ordusunda piyade olarak görev yaptı. bin dokuz yüz kırk ikide Rus cephesinde ağır yaralandı. Aynı yıl Nasyonal Sosyalizme karşı görüşlerini mektuplarında açık seçik bir dille yazdığı için tutuklandı. Difteri ve sarılığa yakalanmış olduğu halde sekiz ay cezaevinde tutuldu. Gençliği gerekçesiyle hakkına verilen hüküm kaldırıldı. Daha sonra yeniden cepheye gönderildi. bin dokuz yüz kırk dörtte Rus cephesinde Çürü'ye ayrılacağı sırada bir kez daha tutuklandı ve dokuz ay askeri hücre cezasına çarptırıldı. Savaştan sonra tiyatroda ve kabarelerde birkaç aylığına küçük işlerde görev aldı. Ama sağlığı ciddi hasar gördüğü için bin dokuz yüz kırk beş yılının sonundan ölümüne kadar geçen iki yıl boyunca sıtmayla boğuştu. İkinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan savaş travmaları ile biçimlenen bir edebiyat türü olan yıkıntı edebiyatının önde gelen yazarlarından biridir. Ama Fareler Uyurlar Geceleyin. Bir başına kalmış duvardaki pencere kavuğu akşam güneşinin ilk ışıklarında mavi kırmızı esniyordu. Dimdik baca kalıntılar arasında ışıl ışıldı toz bulutları. Yıkıntı çölü pinekliyordu. Gözlerini yummuştu. Ansızın daha da karardı çevresi. Anladı ki biri gelmişti. O anda karşısına dikilmişti biri, kara kara, usulcacık. Yakayı ele verdik diye düşündü. Ama gözlerini kısıp da şöyle bir bakınca biraz partal bir pantolon içinde iki bacak gördü yalnız. İki bacak oldukça çarpık karşısında. Aralarından arka tarafı görebiliyordu. Bir cesaret yarı kapalı gözlerle pantolonlu ayaklardan yukarı bir bakıverdi şöyle. Karşısındakinin yaşlıca bir adam olduğunu gördü. Bir bıçakla bir sepet vardı adamın elinde ve parmak uçlarında biraz toprak vardı. "Burada uyuyorsun galiba ha?" diye sordu adam ve yukarıdan çocuğun darmadağın saçlarında dikti gözlerini. Jürgen gözlerini kısıp adamın bacakları arasından güneşe baktı. "Yo, uyumuyorum" dedi. "Bekliyorum." Adam başını salladı. "Bekliyorsun demek. O iri sopayı da herhalde bunun için taşıyorsun yanında ha?" "Evet" diye cevapladı Jürgen, gözü pek ve sımsıkı sopaya sarıldı.
Beklediğin neymiş bakalım? Ne beklediğimi söyleyemem diye cevapladı Jürgen. Elleriyle sımsıkı kavramış tutuyordu sopayı. Herhalde paradır ha? Adam sepeti yere bıraktı. Elindeki bıçağı ileri geri pantolonunun kıçına sürerek temizledi. Yo, hiç de para değil diye cevapladı Jürgen küçümser. Paradan çok daha başka bir şey. Peki ne? Söyleyemem, başka bir şey işte. İyi ya, söyleme. Ben de sepetimde ne var onu söylemem. Adam ayağıyla sepete vurdu. Sonra elindeki bıçağı kapadı. Onu bilmeyecek ne var dedi Jürgen hafif sert. Tavşan yemidir. Vay canına, nasıl da bildin diye seslendi adam şaşırmış. Sen açık göz bir çocuğa benziyorsun. Kaç yaşındasın bakalım? Dokuz. Hele bak sen, dokuz yaşındasın ha? E, o zaman üç kere dokuz kaç eder onu da bilirsin. Tabii bilirim diye cevapladı Jürgen. Ve zaman kazanmış olmak için ekledi. Ondan kolay ne var? Sonra adamın bacakları arasından bakmaya koyuldu. Üç kere dokuz değil mi? Diye sordu. Yirmi yedi. Sen daha sorarken biliyordum. Tamam dedi adam. Benim de işte o kadar tavşanım var. Jürgen dudaklarını yuvarlatarak yirmi yedi tane mi diye sordu. İstersen göstereyim sana. Çoğu mini mini daha. Görmek ister misin? Olmaz ki diye cevapladı Jürgen duraksar. Burada beklemem lazım. Her vakit mi diye sordu adam. Geceleri de mi? Geceleri de. Her vakit. Her vakit. Adamın çarpık bacaklarından yukarı doğru kaldırdı gözlerini. Ta cumartesinden beri bekliyorum dedi fısıldar gibi. İyi ama eve gitmiyor musun hiç? Yemek yemiyor musun? Jürgen yerden bir taş kaldırdı. Bir yarım ekmek duruyordu taşın altında ve bir teneke kutu. Tütün mü içiyorsun diye sordu adam. Pipon var mı ki? Jürgen sımsıkı kavradı sopasını. Çekingen, sarıp içiyorum diye cevapladı. Pipoyla hoşuma gitmiyor. Yazık dedi adam. Sepete doğru eğildi. Yoksa tavşanları doya doya severdin. Hele yavru olanlarını, belki içlerinde beğendiğim biri olurdu da onu sana verirdim. Ama senin buradan ayrılmaman lazımmış. Evet diye cevapladı Jürgen üzgün. Evet, buradan ayrılmamam lazım. Adam sepeti aldı yerden ve doğruldu. Eh ne yapalım? Madem ki burada kalacaksın. Yazık. Sonra arkasına döndü. Beni ele vermezsen söyleyeyim diye seslendi Jürgen o anda çabucak. Fareleri bekliyorum burada. Adamın çarpık bacakları bir adım geri geldi. Fareler mi? Evet. Ölüleri yiyor da fareler. İnsanları yiyor. Hep insanları yiyerek yaşıyorlar. Kim diyor? Öğretmenimiz söyledi. Sen de şimdi fareleri bekliyorsun burada öyle mi? Diye sordu adam. Yo, fareleri değil dedi Jürgen. Sonra usulcacık kardeşim.
Kardeşim orada yatıyor da, işte orada. Jürgen elindeki sopayla birbiri üzerine çökmüş duvarları gösterdi. Bir bomba düştüydü evimize. O kadar bağırdık. Hiç. Benden çok küçüktü kardeşim. Dört yaşındaydı daha. Hala burada olması lazım. Benden çok küçük o. Adam yukarıdan darmadağın saçlarına bakıyordu çocuğun. Sonra birden, peki öğretmeniniz sizlere farelerin geceleri uyuduklarını söylemedi mi? Diye sordu. Hayır diye fısıldadı Jürgen. Ansızın pek yorgun bir ifade belirdi yüzünde. O nasıl öğretmenmiş öyle? Bunu bilmiyor. Fareler gece oldu mu uyur. Geceleyin korkmadan eve gidebilirsin. Fareler geceleri uyur hep. Ortalık daha kararır kararmaz başlarlar uyumaya. Jürgen elindeki sopayla küçük çukurlar açıyordu yıkıntı içerisine. Küçücük yatak bunlar diye düşünüyordu. Küçücük yatak hepsi. O anda bak ne diyorum diye seslendi adam. Ve çarpık bacakları kımıl kımıldı bunu söylerken. Şimdi hemen gidip benim tavşanlara yemlerini vereyim. Hava karardı mıydı gelip seni alayım. Gelirken sana bir tavşan da getirebilirim belki. Yavru bir tane. Ha ne dersin? İstersen büyük olsun. Jürgen küçük küçük çukurlar açıyordu yıkıntı içerisine. Küçük küçük tavşanlar diye düşünüyordu. Beyaz, gri, beyaz, gri. Bilmem ki diye cevapladı usulca ve adamın çarpık bacaklarına baktı. Fareler gece sahiden uyuyorsa. Adam duvar kalıntılarının üzerinden yola çıktı. Tabii uyurlar diye seslendi yoldan doğru. Öğretmeniniz bunu da artık bilmiyorsa toplasın tası tarağı gitsin. Jürgen doğruldu. Bana bir tavşan getirecek misin diye sordu. Beyazından bir tane. Bir bakayım diye cevapladı adam yürürken. Ama ben gelinceye kadar burada bekleyeceksin. Seninle sonra sizin eve gideriz ha? Bir tavşan kümesinin nasıl yapılacağını babana anlatman lazım tabii. Çünkü bunu bilmezseniz olmaz. Peki diye seslendi Jürgen. Ben burada beklerim. Zaten hava kararana kadar gözleyeceğim fareleri. Muhakkak beklerim. Ve sonra bağırdı. Tahta da var evde kümes için. Sandık tahtası diye bağırdı. Ama artık işitmedi adam. Çarpık bacakları ile güneşe doğru seyirtiyordu. Akşam kızıllığına bürünmüştü güneş. Jürgen adamın bacakları arasından güneşin parıltısını görebiliyordu. İşte öylesine çarpıktı adamın bacakları. Elindeki sepet telaşla bir o yana bir bu yana sallanıyordu. Tavşan yemi vardı içinde. Yeşil tavşan yemi. Ama toz topraktan rengi griye çalıyordu biraz.